Arkadaşlar, benim adım Mira.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Demre.
Kanalıma, kanalımıza hoş geldiniz.
İkinci bölümümüze başlıyoruz.
Ee, ama ilk önce biliyorsunuz e, LOL Surprise, LOL, LOL Surprise, LOL Surprise bu ve Minişler oyunumuz
Başlıyor.
Başlıyor.
Evet, başlıyoruz. Hadi rol açalım.
Tamam.
Ben rol açmak istiyorum şimdi.
Nasıl açacağım? Şunu açtım.
Ay.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir tavşan çıktı. Çok tatlı. Şöyle göstereyim.
Açayım.
Ve açamadım. Ve bir gitar. <laughs> Dön dön dön.
Of, çok
Ve bir köpekçik.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Benimki de çıktı.
Şapkası da çok tatlı.
Bakın içinden e, bir tane bebeğimiz çıktı. Bebek. Ondan sonra içinden suluğu çıktı bebeğimizin. E, bir de e, silgi. Evet. LOL silgileri. Aksesuar olarak çıkmış. Sonra bebeğimizin üstü. E, ayakkabıları. Ay, ayakkabıları. Sonra kafası, kafasına taktığı bir tane böyle bandaj var. Bu kadar. İçi bu kadar.
Ve şey, son olarak bizim böyle suluklarımız kaldı. Şöyle mavi bir suluk çok beğendim. Bir de şöyle böyle üstüne bebe, bebek yazan ya da ne yazıyor anlayamadım ama böyle bir biberon. Biberonumuz.
Evet, videomuz bu kadardı.
Evet, abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bayın.